Evet, hepiniz yeni bölüme hoşgeldiniz arkadaşlar. Şu bow bölümünü ne zamandır yapmayı düşünüyordum. Kısmet bugüneymiş. Bir önceki Hybrid Spear vs Full Int Spear videosunu hatırlayan arkadaşlarımız vardır. O zaman bayağı bir istek olmuştu. Aynısının bow'unu da istiyoruz, bow'unu da istiyoruz diye. Bu sefer ilave olarak bir de Full STR formatını getirdim. Yine konseptimiz aynı. 3 char'ımızı da 69 level'e çektim. Hepsinin silahları, setleri vesairesi clean 8 degree sun olacak şekilde. Bunu şimdi ne giyer vesaire diye bir kısım da yapacağız. Orada garment, armor vesaire de giyerim. Şimdilik damage testlerini prot set giyerek üçünde de yaptıracağım. Şimdi videoya geçmeden artık biraz tecrübe olduğu için bir önceki videolardan en çok tartışılan iki konunun bir altını çizeyim. Birincisi o Mag Balance 120 olayını bu deneysel serinin kapanış videosu olarak bir tane yüksek level hatta iki tane char'ı denk getirdiğim zaman çekeceğim. Onun için hususi yani 120-130 levele kadar char kasamayacağım. Ama muhtemelen hani ticarette de uğraştığım için bir char denk gelir, bir arkadaşımızın char'ları olur vesaire. Onu part 3 olarak yapacağım ve kapatacağım yani artık hibrit vesaire bu muhabbeti. Onun haricinde ikinci tartışılan konuda ben şimdi bu seti clean çekiyorum. Bazı arkadaşlarımız şunu diyor mesela, bunun üzerine sen full blue attığın zaman işler değişecektir diye. Tabii ki de değişecektir ama şunu da unutmayın, şimdi ben full STR'yi full stat attım diyelim, bir de full artı 10 yaptım. Diğerlerinde de artı 10 yapacağım. Yani diğeriyle elimiz armut toplamayacak. Oransal olarak bir fark yaratır mı? Tabii ki oransal olarak fark yaratır ama aralardaki fark aynı kalacaktır. Ne demek istiyorum? Örnek veriyorum, STR Bow'un atağı 90 birim, defansı 100 birimken Full Int'in atağı 100, defansı 90 birim olduğunu varsayalım. Şimdi full blue'ları artı 10'ları çekince bu sefer ne olacak? Full STR 190'a 200 olacak. Diğeri de 200'e 190 olacak. Yani o aradaki 10 birimlik makas her türlü kalacak. Ha, orana vurursanız diyebilirsiniz. O %10'dan %5'e düşer vesaire denilebilir. Ama sonuçta bizim buradaki o farkları değiştirmez. Yani ben ne kadar doldurursam doldurayım bu char'ları. İş bir yerden sonra tabii ki sete, silah vesaire döndüğü için yani o kadar güçlü şeyi neye taksanız zaten o aradaki farklar oransal olarak kapanır. Ama bizim buradaki amacımız clean şekilde o main build'ler olarak aralarındaki farkı olabildiğince ölçebilmek. Şimdi bu videodaki asıl amaçlarımdan biri de arkadaşlar kritik olarak STR'nin mi yoksa int'in mi hibritin mi daha çok vuracağı. Bu neden önemli? Şimdi STR'lerde kritik vurduğunuz zaman damage iki katına çıkıyor.
Int ağırlıklı karakterlerde silahtan gelen kritik tam olarak ikiye katlamıyor. %25, 30 oralarda kalıyor. Onun detaylı denemelerini yapmayacağım. Merak edin arkadaşlarımız. Bir önceki o Hybrid Spear, Full Int Spear videosuna bakabilir. Orada açıklamıştık. Şimdi bu çok kritik bir bilgi. Neden? Full STR Bow eğer kritik vurduğunda intlerden fazla vuruyorsa işin rengi değişir. Main char olarak bow düşünen arkadaşlarımız full STR'ye biraz daha kayabilir. Bu önemli bir detay. Çünkü bir yerden sonra bow skill'lerin hepsinde yüksek levellerde kritik takviyeleri geliyor. Mesela şu skill'e bile bakın, 98'de kritik 15 diyor. Kritik 20 diyor 120 leveldekinde. Yani her skill'de zaten bir kritik desteği var. O zaman int yapmanın çok fazla bir anlamı kalmıyor. Özellikle yüksek cap'li serverlarda. Yani 90 cap vesaire oynanıyorsa int bow da belki tercih edilebilir. Ama onun haricinde eğer full STR kritik olarak geçiyorsa int bow'u ya da hibriti, o zaman işin rengi değişir. Şimdi bugün videoda nelere bakacağım? 4 tane konuya bakacağız. Birincisi bir damage olarak bir klasik şu bow'lardan ya da şu ikinci skill'den, strong bow dediği yani o en çok vuran skill diyelim. Bir genel 3 char'la da bir damage'lere bakarız. Bir üçer tane bir rastgele damage atarız. Bunlarla aynı zamanda birer tane de nuke de atarız. Hangi skill daha fazla vuruyor gibisine. İkinci konuda kritik olarak en önemli konumuz bu zaten ikinci madde. Kritik damage'leri kıyaslarız. Bunda da bu sefer şu beyaz okları alırız. Hangisi daha çok vuracak bir onun farkına bakarız. Üçüncü olarak bunu da gene kişisel merakım artı arkadaşlarımızın merakından dolayı. Şimdi biz manyaklarda bu testi yapacağım. STR char kritik vurduğu zaman tam olarak iki katı vurmayacak. %70, 80 vesaire vuruyor. Bazı arkadaşlarımız şunu savunuyor. Eğer ben kendi levelime yakın, yani 69 levelken gidip 69-70 level yaratıklara kritik vurursam iki katı tam olarak geliyor. Ama ben düşük level bana mavi gözüken yaratıklara kritik vurursam tam olarak ikiye katlanmıyor gibi bir söylem var. Aynı zamanda onun da bir deneyselini sıkıştırmış olacağım yani araya. Bir ona bakacağım. Bizim manyağa vurduğumuz kritik oranıyla kendi levelimdeki kritik oranım aynı mı? Bunu hususi sadece STR için yapacağım. Son hususta da bir bow char ne giymeli üzerine. Yine hem armor set, garment set vesaire çektireceğim. Birbirlerine atak yaptıracağım. Genel olarak hangi tercih daha mantıklı olur? Ya da oyunlara göre TR Suro'da belki farklı, Ay Suro'da farklı tercih yapılabilir. Bunları tartışıp bölümü sonlandıracağım. Evet, STR Bow'la başlayalım arkadaşlar. İlk testte sadece genel bir klasik damage'lerine bakacağım. Üçer tane damage atıp bırakacağım. Bu char'la nuke atmaya gerek yok. Direkt şu Strong Bow'u çekip bırakacağım. Kritik gelenleri saymayacağım. Bir buff olarak da şu hem bow'umuzu giyelim.
Tamamdır. Buff olarak da hem şu Mag hem de PH'ye 3 çara da hepsini beraber bastıracağım. Burada çünkü Magical %16 veriyor. Fiziksel %7 veriyor. Sonuçta bu buff da bu charların kalıcı özellikleri gibi düşünebilirsiniz. Haksızlık olmasın. O aradaki %9 fark int char'a avantaj demek çünkü. Çünkü int char bow çekerken arkadaşlar, onun altını çizeyim. Artık fizikselden çekmiyor onu. Gidiyor ne yapıyor? Mag ataktan alıp o bow atağından fazla vurdurtturuyor. Onu unutmayın. Hemen şöyle başlayalım. Vuramadık. Şöyle bir. 19.463. Hemen ikinci damage ile devam. 20.690. 18.903. Evet, hibrit bow'u getirdim arkadaşlar. İki buff'umu da bastım yine atak olanları. Şimdi strong bow vuracağım 3 defa. Ardından da şu meteoru da bir vuralım. Hibrit ile full int arasında hani meteor ve strong bow arasındaki orana da bakmış oluruz. Şöyle strong bow'larla başlayalım. 26.291, 27.139, 26.254, 21.000, 20.830, 21.338. Evet, full int'i getirdim. Yine buff'larını bastım. Hemen strong bow'la başlayalım. 32.725, 31.783, 30.183. Hemen meteor ataklarına geçelim. 29.105, 29.515, 27.180. Damage ortalamalarını buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Burada ben biraz kendi fikirlerimden de bahsedeyim. Şimdi damage'ler ortada. STR char neredeyse hibrit char'ın meteoruyla aynı vuruyor. Yani tabii ki bu strong bow, bow skill'inin en güçlü skill'i. Yani bu damage'leri diğerlerinde yaklaşmak için her vurduğunuzda kritik vurmanız lazım. Ama benim fikrim bow char için hibrite ben yani çok gerek olmadığı kanaatindeyim. Neden derseniz ataklardaki yani farklar ortada. Hibrit bow'a göre full int çok daha fazla damage giriyor. Şimdi madem o kadar hani şey yapacağız, dengeli bir char yapacağız. O zaman direkt full STR yapalım, dayanıklı olsun. Sonuçta hibrit bow'da o kritik özelliğini yitiriyor çünkü ciddi ölçüde. Yani o yüzden burası tabii biraz kişiden kişiye değişir. Şöyle bir dipnotla bırakalım.
Eğer bu build'e göre siz en kral hangi char olması lazım derseniz, yani herkes hemfikirdir. Bow char birinci sırada değildir. Hani bow char biraz da keyif işidir. O yüzden hibrit bow yapan arkadaşlara da bir şey diyemem açıkçası. Yani bence Spear'da biraz daha mantıklı duruyor. Bow char'da ben çok mantıklı bulmuyorum. Hani Aysura'da heal sistemi var vesaire, hibrit daha iyi olur vesaire muhabbeti çevirecek arkadaşlar için yine o az ilk videonun başındaki muhabbeti hatırlatıyorum. Sonuçta heal'i hangi char'a atsanız o kadar sağlam heal'i full int'te de iş yapar, hibrit'te de iş yapar. O kadar çok bir fark yaratmaz diye düşünüyorum. Yani benim Bow'daki düşüncem bu şekilde. Ya STR olur ya int olur hani. Ama dediğim gibi bow işi keyif işidir. Hibrit yapana da neden yaptın diye sormam. Şimdi asıl merak ettiğim noktaya geçiyoruz arkadaşlar. Bu sefer şu beyaz skill'lerle vuracağım. Strong Bow'un kritik vurmasını bekleyemem çünkü. Acaba her birinden üçer tane kritik damage arttıracağım. Ve bu kritik damage'lerde hangisi en fazla vuracak? Şimdi benim asıl merak ettiğim konu bu. Full int mi, hibrit mi, full STR mi? Şimdi bu sorunun cevabını bulalım hep beraber. Evet, sıralamayı şaşırtmayalım arkadaşlar. STR olanı getirdim. Skill olarak üçünde de Anti Devil Bow Steel Level 9. Bu skill'i vurduracağım. Kritik olarak da 30 takviyemiz var. 3 tane kritik alana kadar vurmaya devam edeceğim. Şöyle başlayalım. 27.025, 26.616, 26.418. Evet, hibrit bow'u getirdim arkadaşlar. Yine buff'ları tazeliyorum. Skill olarak Anti-Devil Bow vuracağım. Yine Steel level 9. Hani kontrol amaçlı göstereyim size de. Şöyle başlayalım. 25.386, 26.788, 26.558. Evet, full int bow'a geçtik arkadaşlar. Yine buff'larımızı unutmayalım. Skill'i kontrol edelim. Yine Steel level 9. Hemen başlayalım. 28.041, 27.525, 27.471. Evet, denemelerimizi tamamladık arkadaşlar. Sonuçları size yapıştıracağım edit kısmında. Yani gördüğünüz üzere kritik vurduğu zaman full STR char diğerlerini her türlü tokatlıyor.
Şimdi olay böyle olunca ben de şunu düşünüyorum. Bir bow char neye göre tasarlanmış? Ana amacı ne? Rakiplerini kritik atıp bitirmek üzerine. Şimdi o zaman biz niye bu char'ımızı int yapıp o kritik atma özelliğini, yani bow'un en hayati özelliğini elinden alıyoruz? Yani bana o açıdan çok mantıksız geliyor. Yani bow char dediğiniz full STR olsa bence en mantıklısı odur. Yani full int bow, hybrid bow vesaire tabii ki işin zevk kısmı ayrı. Yani zevk için her şey yapılabilir. Ama işin içine biraz mantık girerse bana kalırsa diğerleri çok çok geride kalıyor. Yani olayı ben Spear Char'daki gibi şey göremiyorum. Yani her şey yapılabilir gibi göremiyorum. Bence bow da çok fark ediyor. Sebebi de kritik özelliğinden dolayı. Glaive skill'lerinde öyle bow'daki kadar ver kritik 40'ı, ver kritik 50'yi öyle özellikleri yok. O yüzden düşünülebilir. Ama bow char'da meteor damage'lerini de görüyorsunuz. Çok düşüyor. Tamam, strong bow kuvvetli vuruyor ama yani benim gözümde sadece gold bot char'ı olarak vesaire hani böyle full int olarak yapılabilir. Hibrit yapılabilir. Biraz da seri kesin, hani kritik atma ihtiyacı olmaz. Özellikle düşük levellerde daha hızlı keser. Sonuçta kritik özellikleri daha yüksek levellerde devreye giren artılar. Ama bir main karakter bana sorarsanız full STR olması lazım. Şimdi videonun diğer kısmına geçeceğim. Burada full STR char'ı alacağım. O bir leveldeki kritik oranıyla kendi levelimdeki kritik oranı aynı mı ona bakacağım. Bu arada şu 3 karakterin de defans özelliklerini buraya editlerken yapıştıracağım. Bir önceki videoyu izlemeyecek arkadaşlarımız olabilir. Siz STR verdiğinizde aynı zamanda char'ınıza fiziksel defans veriyorsunuz. Int verdiğinizde de mag defans vermiş oluyorsunuz. Bunlar da hani sizin defans tercihlerinde, bir de videonun sonunda ne giyer kısmını tartışacağız. O yüzden şimdi öyle bir araya serpiştireyim. Şimdi full STR char'ın kritik oranlarıyla devam edeceğiz yola. Evet, niye Soldier'lara geldim arkadaşlar? Şimdi manyaklarda yine bir teste döneceğim. İlk önce burayı tamamlayayım dedim. Yine şu iki skill'i de bastırdım. Defansları bastırmıyorum. Manyaklarda da aynı şekilde yine bu iki skill'i bastıracağım. Kritik vurması için yine bol bol şu steel'i vurduracağım. Yaratığımız da Bone Soldier. Nia Soldier yani 71 level yaratıklar olacak. Şimdi bir 3 tane bir normal atakla başlayalım. 3 tane de kritik attıracağım sonra. 4547, 4525, 4169. Hemen kritiklere geçelim.
7160, 8122, 7531. Evet, yine manyaklara geldim. Az önce vurduğum kritik at hasarları burada arkadaşlar. Bir daha onlar için vakit harcamayacağım. Buff'ları kontrol ettim, bastık. Skill'imiz doğru. Hemen 3 tane bir normal damage atıp geçeceğim. 15.375, 15.775, 15.381. Evet, sonuçlardan da göreceğiniz üzere arkadaşlar, bırakın yani bir level yarıta daha düşük kritik vurmayı, bir level olanı daha bile fazla vurmuşuz yani. Tabii ki burada yalnız deneme sayım çok çok az kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi bow char ne giyer kısmını tartışacağız. Tartışmadan önce yine ufak denemelerimizi yapalım. Özellikle int bow char'la vuracağım. Neden derseniz bow skill'leriyle vuracağım. Bunu fiziksel skill'lerinden almadığını rakamlar üzerinden görün diye bu atağı. Vurduracağım char full str bow olacak. Şu anlık üzerinde prot set var. Ve üçer tane strong bow atacağım. Sonra bu seti armor'a çevireceğim. Normalde nedir? Armor daha fiziksel. Yani bu fiziksel skill'leri emmesi lazım. Ama damage'imizin biraz daha yükseldiğine, yani daha fazla damage attığımıza şahit olacağız hep beraber. Bunun oranlamasını vesairesini yapmayacağım. Bunlar zaten bilindik şeyler. Sadece sizlere göstermek için o son kısımda da tartışacağız ne giymeli kısmı. Hemen şöyle başlayalım. 7973. Kritik gelmese iyiydi. Bunu saymayalım. 5952, 6238, 6291. Hemen çara armor seti giydireceğim. Zaten üzerindeki avatar olmadığı için kıyafet değişikliğinden anlayacaksınız siz de. Evet, armor seti giydirdim arkadaşlar. Görüntüden anlıyorsunuz zaten. Yine clean, yine 8 degree, full sum. Yine aynı skill'le vuracağım. Hemen başlayalım. Bakın 6578 hemen yükseldi. Neden oluyor? Ben full int'im çünkü. Ben artık bu bow skill'ine gelen damage'i int'ten ben karşılıyorum. Bir daha vuralım. 6595, 6138. Hadi bir tane daha vuralım. Diğerine kritik atmıştık. Belki yine kritik gelir. 7270. Diğerinin kritiğine yaklaştı neredeyse armor seti giyince. Evet, şimdi kapanışa doğru ufaktan geçiyorum arkadaşlar. Genel düşüncelerimi söyleyeyim. Ne giyer kısmından önce Bow char yani kritik atmaya tasarlanmış bir char arkadaşlar. Bana sorarsanız bunu main char yapacaksanız zevk için bile olsa o özelliğini elinden almamamız lazım. Yani intmiş, hibritmiş vesaire bunlar bana sorarsanız bow için konu dışı hususlar. Spear için, hibrit char için vesaire, glaive char için onlar da tartışılır. Yine zevk için oynayacaksanız yapılabilir tabii ki, o konu dışı zaten. New Gear kısmı ile alakalı bana sorarsanız bir bow'u ben full STR hayal ettiğim için Ice oynasam, TR Soro'da oynasam ben Armor Prot karışık bir set yapabilirim. Full Prot da olabilir. Nasıl olabilir? TR Soro'da biraz da gank ağırlıklı gidiyor ya, bunu hep söylüyorum size. Orada daha çok Wizard var, Spear var. Hep mag vuran oyuncular daha fazla. Orada eğer siz bir topluluk içerisinde oynamayı daha çok seviyorsanız Prot olabilir, full garment olabilir. Hiç sıkıntı yok. Ama siz diyorsanız ki ben main bir karakter yapacağım ve birebir de etkili olmak istiyorum. O zaman bana sorarsanız 3 armor, 3 protector bunlar güzel tercih olabilir. 6 tane armor bile olabilir. Ben Ice karıştırmayı biraz seviyorum. Neden seviyorum? İtem bulması çok zor. Siz şimdi 17 degree Legend bir set falan full armor yapamazsınız. Yani Prot'la karıştırarak daha hızlı, yani daha uygun fiyatlı denk getirip amacınıza ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Onun haricinde dediğim gibi zaten full int vesaire yaparsanız full garment falan da olabilir. Neden? Gene kalabalığa göre düşünürseniz int olduğunuz için zaten mag defansınız yüksek. Bir de üzerine garment'i döşersiniz. Hepten defansınız yükselir yani. En azından wizardlar size bir offer attığı zaman, meteor attığı zaman ya da spear'lar meteor attığı zaman dalga konusu olmazsınız. Hani kalabalıkta onlara bir antileri gibi rol görebilirsiniz. Gerçi sizin de bu sefer damage'iniz mag'dan gidecek. Wizard'ın da ya light armor ya da robe set giydiğini varsayarsak aslına bakarsanız onlar bile birbirlerini nötrlüyor denilebilir. Bu videolukta benden bu kadar arkadaşlar. Kapatıyorum. Bu arada şu 3 char hazır kasılıyken şöyle bir şey deneyeceğim. Lord Yarkan'ı kestiler. Kesmeseler de direkt oraya gönderecektim. Bunun için daha serbest bir vakitli duruma göre bir video atabilirim. Merak ettiğim konu şu. 3 char'ı birbirlerine bufflayacağım. Lord Yarkan'ın altına bırakacağım. Acaba kime yazacak? Yani hepsinde aynı özellikleri, aynı skill sıralamalarını bırakacağım. Önce düşük level yaratıkları kes kısmını yapacağım. Alan skill'lerini de aktif edeceğim. Muhtemelen burada full int'e biraz dezavantaj olacak. Onun damage'i bir tık daha yüksek olacağı için yaratıklar onu dönebilir. Ama bilmiyorum, öyle bir kalabalığa bot şeklinde bırakacağım. Üçüne de birbirine pain attıracağım. Lord Yarkan'ı kesemeseler bile İsyutari'yi kestireceğim. Hani acaba öyle sonunda kime yazacak? Yani onu merak ettim. <laughs> Öyle bir deneysel bir video daha çekeceğim. Dediğim gibi tekrardan yeni bölümlerde görüşürüz. Kendinize dikkat edin.